Evet.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Mustafa ile beraber
Ördek kaz, kaz alıyor, al, alıyoruz.
ördek miyiz, kaz mıyız, kuş muyuz, güvercin miyiz bilmiyorum. Ben dedektifim galiba.
Nerede yazıyor lan? Ben sensör. O ne lan?
Burada mı?
Sensör ne oğlum? Ben şimdi
Tamam. Ben şu an balonu dedektif diyorum.
ben balık tutma alakası.
Tamam. Tamam. Neyse, tamam.
Her zaman geliyoruz. Bu son.
Tamam tamam geliyorum Mustafa. Şimdi gözlemliyorum. Sıradan bir oyuncu gibi. Ben niye hareket edemiyorum?
Nereden gözleniyorum? Aa, burada bir oluyor.
Ben dedektif. Çıkamıyor muyum ya?
Ben de kimin nerede olduğunu görüyorum.
Bir öldü, bir öldü, bir öldü galiba.
İki kişi öldü.
Ee, şimdi ben ne yapacağım?
Sen neredesin oğlum, öldün mü?
Yo, yaşıyorum. Hı. Oha! Kim olabilir lan? Adam var ya, resmen
Değişti herkes. Ge gece yazıyor.
cidden çıkarttı adamı.
Duruldum yazıyor. Bakıyorum.
Ben mi?
İki kişi taşta ezilmiş. Balım diyorlar.
Oğlum ben onu izledim, hiçbir şey yapmadı ki.
Tamam o zaman geçe bas. Pas.
Ben geç dedim. Değil. Bence balon değildi ya. Ama yine sen bilirsin.
Balon değil bence ama. Aa, ben niye böyle oldum lan?
Öldün. Sen mi söyledin lan? Evet, seni öldürmüşler.
Ben dedektif oldum, biri, birine uçtum. Ben öldüm mü?
Demek ki o seni öldürmüşüm.
Öldüğümü de görmedim ki.
Oldu işte böyle. Beni de öldü.
Ben nasıl öldüm?
Oynattı. Abi bitecek sıfır.
Ama
Gel gel.
bitecek desem var.
Ölmüşsün zaten boşver. Yine moda gel. Çık buradan.
Bu da
Oğlum sen öylesin, niye oynuyorsun?
tamam, başka sonuca geliyoruz. Yok. Hazır seksen'e başlayalım ya.
Sonuncu bulduk en sonunda, gel. Bakalım başlayacak mı? üç kişi lazım. iki kişi, bir kişi daha hazır verirse başlıyor artık. Hazırlık hazır versin artık.
Haydi başla başla başla.
Başla lan.
Başladı.
Tamam.
Ben de şerifim var.
Sen de ben dedim. Hala sen <laughs> katilin galiba.
Sopayım oldu.
Katil. Yani sen gördün ama.
Beyler, eee imposter Mustafa.
Ama kimse bilmiyor. Şaşırmasın.
Evet, çıkmıyor beyler. Yani seçen şey var da söylemeyin. Evet. Evet. Hmm, ne?
Heh, bu kolay.
Evet. Sen beni mi kestin? Çok belli oldu.
Çok belli oldu. Mustafa pezevenklik yaptı, beni kesti.
Sen mi kestin?
<laughs> Sen bir de ba- balon vermiş sana, sana balon vermiş.
Lan seni kestim ya. Köpek.
Ne oldu? Mustafa niye sıkıştı peki? Evet evet şey balon balon ver. Alo.
Heh.
Konuşmuyor. Ha, sen buldun cesedi.
Gerek duymuyorum.
Bir şey diyeyim mi? Dur. Oy vermeyin, katiller birbirlerine balon verebiliyor. Asmirik de deminki yanaştığından sonra ne yapacak? Potansiyeli sahip. O potansiyeli kesinlikle sana.
Ne diyorsun kardeşim?
Diye. Vallahi.
Şöyle bir Evet. Kestim.
Beni... Sen çakma katildin Mustafa, sen katil değildin. Biri kesin kendini.
Arkadaşlar nişancı aldı. Bence Beyza. Kaç nerede?
Lan beni nasıl aldı oğlum, ben katildim.
Anahtar aldım koşuyorum.
Ben de bunlar
Beyza. Beyza.
Evet.
Hayır dur. Bir saniye dur Beyza. Bir dakika.
Ha, orta yukarı şeyde çok ara
Nişancı yukarıdan mı geldi? Tamam, nişancı yukarıdan gelsin.
Ben değilmişim.
Beyza.
Siz ikiniz mi? Olamaz.
Çok tatsız oldu.
Ben değildim bu arada.
Abi kazandı görüyor.
Mustafa kazandı. Sürelim mi?
Kaç dakika sürdü?
beş iki üç dakikada diye sürdü yani. Bir daha atalım. Beni oyundan attı. Oyun bile istemedi yani Mustafa. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Mustafa bir kere girdi, ben giremedim. Video sevdiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Sizi seviyoruz.
Şansımızı kırın.
Görüşürüz. Bay bay.